Ayvalık Belediyesi 1. Yaz Kitap Fuarı'nın açılışı ünlü yazar Feyza Hepçilingirler'in imza günü ve söyleşisiyle Büyük Park'ta gerçekleştirildi. 18.00-24.00 saatleri arasında, 6 Eylül tarihine kadar açık kalacak olan kitap fuarında birbirinden değerli yazar ve şairler kitaplarını imzalayacak, okurlarıyla söyleşecek. Ayvalık Belediyesi tarafından düzenlenen, 23 yayınevi ve 23 yazarın katılımıyla açılışı gerçekleştirilen Yaz Kitap Fuarı'nda Ayvalıklı şair ve yazarlar için de stand açıldı. Eski sinema afişlerinin yanı sıra çeşitli dokümanların sergilendiği kitap fuarının ilk gününde yazar Feyzi Hepçilingirler okurlarıyla buluştu, kitaplarını imzaladı, sohbet etti. Ayvalık Büyük Park Amfiteyatro giriş alanında açılan fuarda, Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi, National Geographic, Beyaz Balina, Nova Kids, Baraka, İleri, Kural Dışı, Kesit, Kavim, Okyanus, Hiç, Toplumsal, Siyah Beyaz, Halk, Puslu, Beyaz, Fa, Akademik, Analiz, Akıl, Can, Timaş, Erdem, Parıl ve Yediveren Yayınevleri standları yer alacak. Ayrıca, Feyza Hepçilingirler, Filiz Ali, Ayşe Kilimci, Bedri Karayağmurlar, Recai Şeyhoğlu, Sevsen Aslantepe, Mevlut Asar, Kemal Girgin, Sami Gök, Burak İhsan, Alen Markanyan, Ergün Poyraz, Ali Avcı, Oya Adıyaman, Füsun Genç, Tuncay Öztürk, Polat Uzcan, Selim Alpan, Namık Kemal Aktan, Yücel Uysal, Ali Er Yılmaz, Asena Özbağ ve Gülsüm Ayşığı gibi yazarlar kitaplarını imzalayarak okurlarıyla söyleşide bulunacak.